Oldukça büyük bir ağaç getirdim.
Vay! Başkan bu akşam ağacın ışıklarını yakacak. Yani yapabilirmiyiz?
Evet, yapabiliriz.
Takımla tanışın millet, biz bir ekibiz. Elinden pek çok iş gelen mutlu aileyiz. Herkes bağırsın, yaşasın ve alkışlasın. Dostlarla birlikte bugün çok çalışıyoruz. Biz bir ekip, ekibiz. Herkes bağırsın, yaşasın.
Bu ağaç kocaman. Bakın, zemin buza benziyor.
Bu gösteri bir harika olacak.
Merhaba Lofty. Sergi için bir hediye mi o?
Hayır Safi. Bu Bob için ve ona vermek için sabırsızlanıyorum.
Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Pekala Lofty. Bob ve Leo kar makinesini hazırlıyor. Sen de ağaç ışıklarını asmama yardım eder misin?
Elbette. Ee, um, e, önce şu hediyeyi yerine bırakayım.
Duydunuz mu? Bir kar makineleri olacak.
Evet.
Müthiş. Bob'un hediyesi araç gereçten uzakta. Burada gerçekten güvende olur.
Hediyeleri buraya bırakalım. Daha sonra onları ağacın çevresinde güzelce sergileriz.
Tamamdır Scoop. Yuhuu!
Burada tek seferde taşımak için çok fazla tuğla var Leo.
Sorun değil Scoop. Onları Mak'a taşıtabiliriz. Ee, Mak nerede?
Onu uzun süredir görmüyorum.
Yuhuu!
Ne? O...
Oh! Hey!
Mak, ne yapıyorsun?
Hey Scoop, yakala!
Scoop, hayır!
No, yakaladım.
Oh,
<laughs> Sen de bunu kap.
Aa, oh, oh.
Aa, abi denemek istiyorum.
Hayır Lofty, sen de mi? Lofty, yavaşla!
Aa, yapamıyorum.
Oh.
Aa,
Olamaz.
İşte soğuk kuzeyin buzlu tehlikelerini böyle atlatmayı başardım.
Teşekkürler Tuton.
Rica ederim Bob.
Anlaşılan ortalığı toplamaya başlamışlar.
Neredeyse her şeyi bitirmişler.
Açılın, Scoop geliyor.
Yardım edin.
Dikkat et.
Bu sesler pek hoş değil.
Oh. Dikkat edin, Scoop geliyor.
Ah, olamaz.
Özür dilerim Bob. Onları uyarmaya çalıştım.
Endişelenme Leo. Scoop, dur!
Duramıyorum Bob.
Ben de öyle.
Oh.
Ne yapacağız şimdi?
Sanırım ilk iş bu ekibi buzdan indirmek olacak.
Ah, teşekkür ederim Lofty.
Şimdi sıra sende Mark.
Tamam Wendy. Teşekkür ederim. Motorumu çalıştırayım mı?
Hayır. Aa, hayır. Ee, lütfen bunu yapma. Her şeyi bana bırak. Hazır mısın? İşte geliyor.
Hey çocuklar, Bob arıyor.
Merhaba ekip. Stadyumda inşa edilmesi gereken bir yapı var ve tüm Spring şehri bize güveniyor.
Pekala ekip, Bob'u duydunuz. Hadi iş başına.
Takımla tanışın millet, biz bir ekibiz. Elinden pek çok iş gelen mutlu aileyiz. Herkes bağırsın, yaşasın ve alkışlasın. Dostlarla birlikte bugün çok çalışıyoruz. Biz bir ekip, ekibiz. Herkes bağırsın, yaşasın.
Kıpırdatmadan tut Lofty. İşte oldu.
Dev ekranı taşıyacak kare bir düzenek. Peki sırada ne var Leo?
Hmm. Bir bakayım.
Yuhu! Lofty! Ne olduğunu asla tahmin edemezsin. Aklıma harika bir fikir geldi. Ben ve Spring şehri roketleri için pankart yaptık. Ama şu an onları asmak için yardımına ihtiyacımız var.
Av, seve seve yardım ederim.
Muhteşem. Bu taraftan.
Pekala Lofty. Şimdi iskeletin arka tarafına iki adet destek koymak için yardımına ihtiyacım var.
Ee, Lofty? Nereye gitti bu? Pekala. O halde destek kirişlerini kendim monte etmeye başlayabilirim.
Vay! Şunun büyüklüğüne bakın.
Uzaktan kumandası ne kadar büyük acaba?
İşin aslı bu televizyonun uzaktan kumandası yok. Tabletim sinyali alıp onu televizyona gönderecek. Böylece televizyon programı ekranda görünecek.
Vay!
Bakın, size göstereyim.
Acaba şifreni yine mi unuttun?
Şifresini herkes bilir.
Bir, numaralı ustadır.
Bir numaralı ustadır. <laughs> Bob.
İşte oldu. Tüm pankartlar asıldı.
İşte buna çakılır.
Aa, aa, evet, um, akçak bir beşlik.
Teşekkürler Başkan Madison. Pankart yaptırmanız gerçekten çok hoş.
Hoş mu? Ben mi? Pekala, o halde harika bir fikre daha ne dersiniz? Bir patlamış mısır makinemiz de olabilir. Şef Teti'yi arayıp buraya getirebilir misin Lofty?
Tamamdır.
Bize yardım eder misin Lofty?
Şey, ee... hmm... Leo idare ediyor gibi. Yani evet, elbette size yardım edebilirim.
Hadi Lofty! Yuhuu!
Gittiler Wendy. Sıra gizli planımızın ikinci aşamasında. Pekala ekip, gizli planımız şu. Leo Curtis'i oyalarken biz de onun için büyük bir doğum günü sürprizi üzerinde çalışacağız.
Oo vay, yoksa bir çakıl yığını mı? Çakıla bayılırım. Sürpriz çakıl mı Bob?
<laughs> Hayır Mark, sürpriz bir çakıl yığını değil. Curtis'in tamirhane atölyesini baştan aşağı yenileyeceğiz.
Tamirhanelere bayılırım. İnşaat işine girmesem sanırım bir tamirci olabilirdim. Gördüğüm kadarıyla sonunun frenlerinde Lofty dostum.
<laughs> Ama bugün inşaatçı olmanı istiyorum Scoop. Çünkü buraya yeni bir çatı, yeni bir tabela ve hepsinden güzeli yeni bir araç muayene kaldıracı yapacağız, tamam mı?
Araç muayene kaldıracı nedir?
Bahsettiği şey Mark, bir...
Sorun değil Lofty, ben açıklayayım. Araç muayene kaldıracı, araçların alttan muayene edilmeleri için yerden kaldırılmasını sağlayan bir tür kaldıraçtır.
Kesinlikle. Şimdi kısa sürede yapmamız gereken çok iş var. Yapabilir miyiz?
Evet, yapabiliriz.
Elinden pek çok iş gelen mutlu aileyiz. Biz bir ekip ekibiz. Herkes bağırsın, yaşasın.
Belki de şu kafeden hızlıca sandviç alıp geri dönebiliriz.
Sandviç mi?
Başka birini iş başında bırakmaktan endişeliyim.
Yapma baba. O başka biri değil, Bob. Ve bugün onun doğum günü. Spring şehrinin en iyi restoranında yemek yemek üzereyiz. Yani rahat ol ve keyfini çıkar.
Ben rahatım.
Yavaşça, nazikçe.
Çok güzel Lofty. Birazcık sola. Ve şimdi aşağı.
İçeride. Harika bir işti.
Aa, çok güzel bir alet. Biz tamir meraklıları bu tür şeylerden anlarız. Bunlardan birinin yardımıyla bir arabayı kolaylıkla tamir edebilirim.
Scoop neden bahsediyor?
Bilmiyorum. Bence o da bilmiyor.
Pekala, çatının son paneli de monte edildi. Artık tek yapmamız gereken ışıklı tabelayı takıp yapı iskelesini indirmek.
Görünüşe göre bir sorun çıkmadığı sürece Curtis'in sürprizini tam vaktinde bitirebileceğiz.
Merhaba. Biri yardımcı olabilir mi? Sanırım küçük bir sorunum var benim.
Pekala ekip, iyi iş çıkardık. Bakalım doğru derinlikte miyiz? Hmm, yine ne oldu? Evet Başkan Madison, kazıyoruz.
Pekala. Hadi mola verelim millet.
O, bi- biz daha yeni başlamıştık.
Neden insanlar hep mola veriyor ki? Biz makinelerin buna ihtiyacı yok. Uhu!
Dur bakalım genç dostum, mola verdiğimizi sanıyordum.
Duracak vaktimiz yok. Taşınacak çok toprak var. No. Haklısın. <laughs> Kendimi Scoop'la yarışmaya kaptırmışım.
Scoop hala kazıyor mu?
Evet, her zamankinden daha hızlı. Scoop, artık kazmayı bırakabilirsin. Ben durdum, sen kazandın.
Ha, iyi denemeydi Mac. Ama numarana kanmayacağım. Kazanabilmek için durmamı istediğin besbelli.
Hayır, yarışmayı kaybetmek umurumda bile değil.
Ama benim umrumda.
Bu binanın yapımına başlanması için yıllardır bekliyorum.
Bu duyguyu biliyorum.
Bunlar Spring şehri için heyecan verici zamanlar.
Aa, Bob.
<laughs> Hiçbir şey bir gökdelen kadar yoğun bir iş ortamı oluşturamaz. Bob, Wendy?
Hmm, fazla derin kazmışsın Scoop. Üç okul otobüsü derinliğinde demiştim, unuttun mu?
Buraya koca bir otobüs filosu doldurabilirsin.
Pekala, bakalım neye çarpmışsın? Bir tür duvara benziyor.
Çukuru tekrar dolduralım gitsin.
Maalesef Mark, ama yerde beklenmedik bir şey bulduğunda işi durdurmak zorundasın.
Kesin bir şey söylemek zor ama bu duvar çok eski ve özel olabilir.
Gidip arkeolog Anish Bose'u çağıracağım.
Ne arko ne?
Arkeolog. Yani yüzlerce yıl yer altında kalan şeyleri bularak tarih hakkında bilgi edinmemizi sağlayan insanlar.
Hı?
Bir şeyleri kazıp çıkarma konusunda uzmandırlar.
Ben de öyleyim sanıyordum.
<laughs> Bence bugünlük yeterince kazdın Scoop. Bugün Şef Teti'nin yepyeni döner restoranındaki işlerini bitiriyoruz, tamam mı çocuklar? Adı Uçan Tava.
Yuhu!
Harika.
Uzay gemisine benziyor.
Amaç da bu Scoop. Pekala, ben mutfağı yaparken Leo, Mac, Scoop ve Lofty bu girişi süsleyecek. Başka bir gezegendeymişiz gibi uzay gemisi rampamız ve ay taşlarımız olacak.
Yaşasın!
Ben de tavanın bir atlı karınca gibi dönmesi için elektrik tesisatını yapacağım. Müşteriler böylece yemek yerken farklı manzaraların keyfini çıkaracak.
Kulağa eğlenceli geliyor mu?
Evet!
Ve ikiniz için çok özel bir sürprizim var. Öğle yemeği için özel yemeğimi hazırladım. Sardalyeli sandviç.
Yaşasın.
Hey.
Heyecanlanacağınızı biliyordum.
Pam pa pam pa pam pam Pa pam.
Merhaba Şef Teti.
Oh, en sevdiğim inşaatçı ekip dostlarım.
Yardım edebilir miyiz?
Evet, bunlar bu akşamki açılış ziyafetindeki şefin özel yemekleri için kremalı patlıcan, fettuccine ve ocakta ızgara yapılmış biberiyeli köfte.
Hmm, işte bu kulağa lezzetli geliyor.
Ama benim sardalyeli sandviçlerim kadar değil. Pekala ekip, yapabilir miyiz?
Evet, yapabiliriz.
Takımla tanışın millet, biz bir ekibiz. Elimden pek çok iş gelen mutlu aileyiz. Herkes bağırsın, yaşasın ve alkışlasın. Dostlarla birlikte bugün çok çalışıyoruz. Biz bir ekip, ekibiz, ekip, ekibiz. Herkes bağırsın, yaşasın.
Çok iyi iş çıkardık millet. Gerçekten bir uzaylının evim diyeceği bir yere benziyor.
Şey, uzaylı nedir?
Uzaylının ne olduğunu herkes bilir. Şeydir, e, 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 Leo, uzaylı nedir?
Ee, uzaylılar uzak gezegenlerden gelen çok küçük yeşil misafirlerdir.
Turist gibi mi?
Tatile çıkan turistler.
Neye benziyorlar?
Şey, e, sanırım yeşil tenli, üç gözlü ve dört bacaklı canlılar ve kahvaltıda yemeği en çok sevdikleri şey... Yemek vakti. Birazdan dönerim. Uslu durun lütfen arkadaşlar.
Kalkışa hazır olun. Üç, iki, bir.
Pekala. Başkan ve kedisi bu akşamüstü geliyor.
Bu işi bugün bitirmemiz mi gerekiyor? Doğrusu pek vaktimiz yok.
Oh, Cooper'a da göz kulak olur musunuz? Kontrolleri benimle gelemez çünkü bugün göreceğim çok fazla kedi var da. <laughs>
Pekala ekip, veterinerin bekleme salonunu iki ayrı odaya çevireceğiz.
Bir oda kedilerin beklemesi için.
Ve diğeri köpekler için. Oldukça kolay bir iş. Yani işe koyulalım. Bir dakika. Bu çok gürültü çıkarıyor. Pilchard ve Cooper'ı korkutabilir.
Pilchard ve Cooper'la ben ilgilenebilirim. Hayvanlarla aram çok çok iyidir. Şimdi izleyin.
Aa, Leo, onları birlikte götüremezsin. Unutma, ayrı tutulmaları gerek.
Oo, evet evet bunu biliyorum. Teker teker götürürüm.
Bu arada hayvanlar için korkutucu olmayan diğer işleri yapabiliriz. Yapabilir miyiz?
Evet, yapabiliriz.
Evet, yapabiliriz.
Takımla tanışın millet, biz bir ekibiz. Elinden pek çok iş gelen mutlu aileyiz. Herkes bağırsın, yaşasın ve alkışlasın. Herkes bağırsın, yaşasın ve alkışlasın. Dostlarla birlikte bugün çok çalışıyoruz. Biz bir ekip ekibiz. Herkes bağırsın, yaşasın.
Bob, ben yeni yolu kazmak için hazırım.
Bekle Mac. Gürültülü işlere başlamadan önce Leo'nun Cooper'la ilgilenmesi gerekiyor.
Leo acele etse iyi olur. Zamanımız azalıyor.
Acaba nerede kaldı?
Gel buraya Pilchard. Pilchard. Bana gel. Aa, lütfen. Bob işe başlamayı bekliyor. Of. Hadi Leo, başarabilirsin. Yakaladım seni. Şimdi Cooper'la ilgileneyim. Oh. Oh, oh. Ah. Hayır. Pilchard. Aa, yapma, dikkatli ol. Aa, ay, ay. Oh.
Hiç esnek dans pisti yaptın mı Wendy?
Hayır ama üstünde dans ettim. Çocukluğumda salon dansları eğitimi almıştım. Bak, esnek zeminler şok emicidir. Bu yüzden üstünde dans ederken daha rahat etmeyi sağlar ve ayrıca yaralanmaları önler.
Aa, bu zemin tam da dans gösterisine göreymiş.
Bob, bu akşam için çok çok heyecanlıyım. Sen de dans eder misin Bob? Oh!
Etmediği belli.
Affedersiniz.
Sayabiliyorsan dans da edebilirsin Bob. Bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Ee, çok güzel Başkan Madison ama sanırım işe koyulmalıyız.
<laughs> Elbette. Benimle gelin, size Silva'nın pisti nerede istediğini göstereyim.
Başkan Madison'ın televizyondaki bir dansçı için böylesine heyecanlı olduğunu göreceğimi hiç sanmazdım. Malzemeleri boşaltmaya başlar mısınız Leo?
Evet. Ay yürüyüşüyle gidiyorum.
Oo, ileri gider gibi geri gidiyorsun. Ha.
Ay yürüyüşü. Bu bir danstır.
Oh, hemen deneyeyim.
Sen sadece geri gidiyorsun Scoop.
Oh, sanırım öyle. Bana başka bir dans öğretir misin Leo?
Başkan Madison sayı sayabiliyorsan dans edebilirsin dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on...
<laughs> Ritmi sayman gerekiyor Mark. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Ben anladım.
Ben de. Bir, iki, üç,
Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç.
bir, iki, üç, iki, üç, bir, iki, üç, Olamaz, Ben yapamıyorum.
Ama eminim bunu yaparsın Lofty.
Oh, affedersin.
Yuhuu! Dans ediyorum.
Oh, dans için şeklim uygun değil.
Oo, tabii ki de uygun. Herkes dans edebilir. Önemli olan nasıl göründüğün değil, nasıl hissettiğindir. Gel hadi, yükü boşaltalım.
En alttaki tahta katmanın aralarına bu plastik dolgudan koyuyoruz. Ardından onların üzerine doğru açıyla bir kat tahta daha koyuyoruz.
Kare gibi mi?
Aynen öyle Leo. Daha sonra en üstte yine doğru açıyla son bir kat tahta yerleştiriyoruz. Bu tıpkı bir sepet örmeye benziyor.
Yani otuz beş metre uzunluğunda.
Oo, bu da ne böyle?
Bu dans pistinin üzerine asılan bir aynalı küre. Döndüğünde ışık üzerinden çevreye yansır. Böyle.
Aa, çok güzel. Bunun altında dans etmeyi çok isterdim Wendy.
İşe hemen başlamazsak altında kimse dans edemeyecek. Hadi.